Güzel ilimiz Tokat'tan, Yılmaz'la bizim memleketten, Tokat'ın organize sanayi bölgesine herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bugün neden buradayız? Gerçekten sizin de görmüş olduğunuz gibi midemiz acıktı. Dediler ki burada kesiğin yeri var dediler. Çok da meşhur. Adam bizden daha meşhur laf aramızda. Gerçekten yani e, kesiğin yeri İzzet abimiz. Bakalım gerçekten methettikleri kadar var mı? Biz de dedik hem doyuralım, hem tanıyalım, hem de bir test edelim sevgili izleyiciler. Tokat Organize Sanayi Bölgesi'nin kesiğin yerinden herkese selam olsun diyoruz. E hadi bakalım içeri dalıyoruz.
Aklıma düştü salansın eller incele, benim sevdiğim güzel yoncalar yonca eller incele.
Devam ediyor. Yılmaz'la bizim memleket hediyemiz olsun.
Yar ne olur ne olur, Erzurum'dan yar sevdim kız ne olur ne olur, vermez zalim anası yar.
Yağlı pideli. Devam et çürüğe.
Ay doldu suya düştü, narine narine heyran, gönlüm bir kıza düştü. Narine narine kurban ya benim muradım ver. Narine narine heyran ya beni öldür Allah. Narine narine heyran ya benim muradım ver. Narine narine
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bu meşhur kesiğin yeri Çürük Et.
Evet.
Ya benden daha meşhursun, onu söyleyeyim. Gerçekten benden daha meşhur yani.
Estağfurullah. Sağ ol.
Dedim bu adam kim yani? Çıktı meydana, aldı başını gidiyor gerçekten. Kolay gelsin yakışıklı.
Sağ ol.
Nasılsın abicim, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kesiğin yeri, ben yeni duydum ama yeni değildir tabii ki. Sanat hemen iki üç günde olacak şey değil.
Yıllarımız, yıllarımızı verdiğimiz bir süreç bu. Yani kolay değil yani. Yıllardır bu mesleğin içindeyiz. Tabandan geliyoruz. Yani tabiri caizse klasik kelimeler olacak. Mutfağından geliyoruz. Yani bazen derler işte yani biz bulaşıktan falan. Gerçekten biz bu işin tabanından gelen bir ustayız. Tabii ki yıllarımızı verdik, yorulduk ama biz bu hizmeti vermekten de memnunuz. Bana deseler ki tekrar doğsan hangi mesleği tercih edersin? İnsanlara kaliteli ürün veren bu sektörü tercih ederim derim. Çünkü biz bu sektörle kendimizi yani insanlara duyurduk.
Allah'a şükürler olsun işimizde kaliteyi yüksek tutmaya, insanlara hizmet etmeyi mutlaka bir ibadetten geçtiğini inandığımızdan dolayı bu mesleğe biz yıllarımızı, gönlümüzü verdik daha doğrusu. Parayla pullu olan bir şey değil. Bizim kapımızda yıllarını veren insanlar vardır, bilirler bizi. Para bizde son plandaki iştir. Önemli olan bizde bu sektörde hizmetin kalitesini yüksek tutmak. Eğer biz yüksek kaliteyi tutarsak inanıyorum ki herkesin burada gelip bu hizmetten bir pay alacak yani.
Yaş kaç İzzet abi? Hemen
Yaşınız şu anda elli iki yaşındayız.
elli iki. İzzet abi iyi ki sen ee, aşçı olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sağ
Yoksa mesleği elimden alırdı. Mükemmel konuşuyor. Allah'tan olmuşsun bana rakip olurdun ve beni de devirir miydin bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Biz şimdi burada, siz bizim misafirimizsiniz. Biz burada farklılıkları içeren bir lokantacılık yapıyoruz. Burada bizim beş sucuğumuz var. Bu yine diyorum Türkiye genelinde farklı.
Tokat'ta da meşhur bir sucuk.
Beş sucuğumuz Tokat yöresel bir ürünü ama bizim yaptığımız beş sucuk Türkiye genelinde eşi benzeri olmayan. Biraz önce de hafif küçük parçalarla size tattırdım.
Kamera arkası harika.
Damakta, damakta donma yapmaz.
Harika.
Kesinlikle ve kesinlikle insanlar yediği zaman bunun aromasını alır. Yüzde doksan beş bunun kaburga oranı var. Kendi özgü yağıyla biz bunları yapıyoruz. İnsanların teveccühünü almak için hizmeti ön planda tutuyoruz. Her zaman kaliteyi yüksek tutmak adı altına Tokat'ımızda bu iki senedir bizde mevcut olan soğuk havalarda çuvalların içinde on beş gün dinlendiriyoruz beş sucuğu. on beş gün sonra öbür serisini açıyoruz. Böyle devam ediyor. Ve insanların da çok memnuniyetini aldığına inanıyorum.
Ama harika bir tat. Sevgili izleyiciler, tüm samimiyetimle söylüyorum. Kesinlikle Tokat Sanayi Bölgesi kesin yeri İzzet abimizin.
Evet. Çürüğümüz de işte meşhur olan, benim icadım olan Türkiye, dünya genelinde.
Ha, bunu diyeceğim. Şimdi İzzet abi şunu soracağım. Bir dakika İzzet abi dur. Şunu soracağım sana. Çürük denince ee, ya aman o da yenir mi geliyor insanın ilk etapta aklına. Ama bu öyle çürüklerden değil. Şimdi dinleyelim. Çürük nedir? İzzet abimden dinleyelim.
Evet, çürük dediğimiz işte pastırmadan, yani pastırma olayında. Yani pastırmaya kullanılan et. Sıfır sinir, sıfır yağ dediğimiz, isterseniz şöyle bir alın. Bu et. Şimdi bu eti biz komple pastırma etinden üretiyoruz. Türkiye genelinde, dünya genelinde tek olan bir et. Sıfır sinir, sıfır yağ. Bunun sadece mucidi ve icadı bizim iş yerimizde oluşuyor. Tabii ki insanların yapmış olduğu sanatların hepsine saygımız var. Ama bu işte de geleneksel değil, yani böyle klasik dışı olmasan zaten piyasada kalıcı olamıyorsun. Mutlaka piyasadan harici klasik dışı bir usta olmanız gerekiyor ki bu işlerde başarılı olmak gerekiyor. Bizim bu çürük olayında dünyadan müşterilerimiz var. Paris, Amerika, efendime söyleyeyim Almanya, İsviçre, dışarılardan Türkiye genelinde devamlı her gün günlük masamızda on masamız mutlaka dışarıdan yabancı alır. Burası tabii ki farklı bir yer. Bu farklı yeri de oluşturmak kaliteli ürünlerle oluşuyor. Biz bütün meslektaşlarımıza saygımız var. İnsanlar iyi hizmet alması açısından bizim dönerimiz plaka döner. İnsanlar yediği zaman şu çıtır pidelerle yerler.
İşte bu sucuğumuz.
Çıtır pide.
Şu köftemiz misal bizim tuzdan başka bir şey oluşmaz. Üç günde bu dinlenir. Etimiz normal dönerciler gibi değil. İki gün mutlaka dinlendiriyoruz. Biz insanlara hizmet etmek için kendimizi adadık. İnsanlar da bizi tercih ederse, teveccühünü alabilirsek ne mutlu bize. Herkese saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Burada muhteşem bir kalabalık var arkadaşlar. Geldiğimizde de öyleydi. Ama dediğim gibi yani
Bu da beş sucuğumuzun yaşı. Bunun, evet, Tokat beş sucuğu.
yaş hali.
Yaş ızgarada çıkıyor.
Sallansın beller incele.
İşte çürük bir icat. Yani bizim Tokat'ımızda olmayan şeyler. İşte bir beş sucuğu. Yani farklı lezzetleri, farklı tatları düşünerek ortaya konulursa kaliteyle beraber hem insanlar farklı lezzetler alır hem de insanlar insanlara memnuniyetini bildirirler.
Zalim anası yar ne olur ne olur.
Ama bütün meslektaşlarım hep iyi insanlar. Biraz daha düşünerek, biraz daha kaliteyi yüksek tutarak bütün arkadaşlara söylüyorum yani. Yoksa ben fevri bir insan değilim, havada bir insan değilim. İyi, gariban, mütevazı bir esnafım.
Efendim Tokat'a yolunuz düşerse Tokatlar biliyor artık maşallah. Eğer Tokat'a yolunuz düşerse sanayi bölgesine kesiğin yeri mutlaka gelin. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Az önce kamera arkası biraz atıştırdım ama birazdan inşallah sizlere de göstereceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Ee, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi iyi ki e, tanımışım.
Sizin gibi insanlarla tanıştığım için ben de memnun oldum. Teşekkür.
Çok teşekkür ederim.
Sizi ağırlamaktan onur duyuyorum.
İyi ki gelmiş. <laughs> Çok teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Yılmaz'la bizim memleket adına çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kapatmayalım. Hemen burada arkadaşlar var.
İnşallah sizin gibi insanların sayısı memleketimizde çoğalır, memleketimiz tanınır.
Allah razı olsun.
Sizlere de minnetkarız. Sağ olun. Size hizmet etmekten dolayı da kıvanç duyacağız birazdan.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Biz daha yeniyiz, mini miniyiz inşallah.
İnşallah büyüyeceksiniz.
Halkımızdan inşallah. Allah razı olsun.
Bizim gibi insanlarla büyüyeceksiniz inşallah.
İyi, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kolay gelsin diyorum efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz birazdan yemek atıştıracağız ama burada da halk burada.
Sağ olun.
Evet. Böyle kısa kısa selamünaleyküm. Tokatlı mıyız?
Yok, Samsun'dan geldik. Geçerken uğradık.
Samsun'dan.
Evet evet aynen.
Kesiğin yerine mi geldiniz?
Aynen.
Vay be, nerede duydunuz burayı?
Vallahi internetten paylaşımlardan, Instagram'dan.
İnternet üzerinden. İnternetinden duydunuz. Ee, neyi merak ettiniz Samsun'dan geldiniz buraya?
Vallahi dönerini de merak ettik. O, o çürük var, çürüğü de merak ettim.
Tadını. Çürüğü merak ettiniz.
En fazla deneyeceğiz.
Hepsini Hepsini.
Hepsini.
Denediniz mi, deneyecek miyim?
Tabii, yok, ilk defa geliyoruz.
İlk defa geliyorsunuz buraya.
Deneyeceğiz, deneyeceğiz.
Bunun için geldik özellikle ya.
Bunun için, kesiğin yeri için Samsun'dan kalktınız buraya geldiniz.
Evet. Aynen. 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 Aynen.
Bence doğru yapmışsınız. Ben de ilk defa geldim arkadaşlar.
İnşallah.
Az önce tattım.
Pişman olmayacağız diye umuyorum.
Biz de büyük büyük bir şeyle, beklentiyle geldik inşallah.
Kesinlikle. Kesin, kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, sizlere afiyet olsun diyorum. Ee, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, yani Tokatlı kardeşim biz tanıyoruz. Eminim çoğu tan- arkadaşlar da tanır. Ee, Buraya neden geldin Ahmetciğim?
Buraya neden geldim? İzzet çocukluktan belli arkadaşım, usta arkadaşım.
Aynı mesleksiniz değil mi? İzzet abiyle aynı meslekten.
Aynı meslek. Evet, ben mesleği bıraktım. beş yıl oldu mesleği bırakalı.
Şoför, e, taksicilik diyelim.
İşte taksiciliğe geçtik. Ee, şimdi İzzet, İzzet Usta diyeyim ben daha doğrusu. İzzet Usta işini erbabıyla yapan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Sağ olsun herkes de tanıdı, bildi, neyin ne olduğunu görüyor, kaliteyi görüyor. O yüzden dolayı da gördüğünüz gibi mekanda dolup dolup taşıyor zaten.
Kesin.
İzzet'in eline koluna sağlık diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Görüşürüz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tokatlı mıyız?
Tokatlıyız, evet.
Tokatlıyız kardeş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, devam buraya gelmiş. Çok meşhur olmuş bura.
Yo, ben ilk defa geldim. Arkadaş arkadaş geliyor ha.
İlk defa. Öyle mi? Siz devam burada mısınız?
Yok, ikinci kez geldim ben.
İkinci kez.
Ee, zaten sosyal medyadan takip, o da tesadüf eseri girdik buraya zaten geçen gelmemizde. Ve abimizin e, döneri falan çok iyi. Ee,
Ya izlediğin kadar var mıydı? İzledin, tesadüfen geldin ve tattın.
tabii tabii. Tabii tabii aynen aynen. Çok lezzetli. Ee, tavsiye ederim yani e, burayı düşünenler için. Güzel yer.
Ee, biraz geç kalmadık mı? Ben de ilk defa geldim bir Tokatlı olarak.
Ben burada yaşamıyorum onun için. Tur Turhal'dan geliyoruz epey.
Neredesiniz?
Ha, aynen aynen.
He, Turhal'dan geliyorsun kardeşim benim. Ben de Tokatlıyım, ben de ilk defa geldim ama iyi ki gelmişim diyorum. Eminim sen de, de birazdan diyor abi, birazdan.
Göreceğiz göreceğiz bilmiyorum. <laughs> Birazdan. Aynen.
Peki afiyet olsun sizlere.
Teşekkürler.
Gönlüm bir kıza düştü. Narine narine kurban ya benim muradım ver. Narine narine hayran ya beni öldür Allah. Narine narine
Ben e, İzzet abime çok çok teşekkür ediyorum güzel ikramlarından dolayı. Bura gerçekten arı oğul veriyor. Fazla da e, burayı engel etmek istemiyorum. Can abi, e, son cümlem var mı?
Estağfurullah. Abi bizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben de inanıyorum ki geldiğinize değdi.
Bizler teşekkür
Bizler de sizi ağırlamaktan onur duyduk.
Kesinlikle.
İyi ki varsınız. Sizin gibi insanların sayısı fazla artsın.
Allah razı olsun.
Tokatımız kazansın. Uzayan kol bizden olsun. Bu kaliteli ürünleri tatmaya davet ediyorum tüm halkımızı, tüm insanları. İnşallah her şey kaliteli olur. Hayat kaliteli olsun.
Ben şunu fark ettim, onu da söyleyeceğim.
Saygılar.
Ee, İzzet abi hem e, eli çalışıyor hem çene çalışıyor. Gelenleri takip ediyor, gelenlere işte e, gidiyor, e, köfte ikramında bulunuyor.
Evet, evet.
O kadar çok mütevazı, o kadar çok ilgi ki bu yoğunlukta gerçekten o ilgiyi de yapıyorsun abi.
Yoğun bir süreç, evet, yoğun. Bu meslekle biz evimizi, sosyal hayatımızı, her şeyimizi bir tarafa bıraktık. Tabii ki arkamızda iyi bir hatun var. Sabırlı oldu. Onun sabrının vermiş olduğu bazı güçlerle biz buralardayız. Sağ olun, teşekkür ederim. Bu vesileyle kendisine de hatunumuza da saygılar sunuyorum. Arkamızda durup sabırlı bir şekilde devam ettiği için.
İşte bura alkışlanır vallahi.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, kesiğin yerinden, İzzet abimin yerinden herkese sevgiler, saygılar.
Sağ ol.
Sesimizi duyan herkesi buraya davet ediyoruz.
Sağ ol. Teşekkürler.
Yılmaz'la bizim memleket olarak abicim.
Eyvallah. Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ ol kardeşim.
Yağı bulasın, ustalık geçer belki, bilmiyorum ama.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz abicim.
Sağ ol.
Bye.
Allah'a emanet olun.
Sizler.
Yine sar yolda yanan, ben Dilin kirli ise yarına altını tasa koy yola.